Şok Abdullah Kavukçu isminin bu transfer döneminde adının ön plana çıkması üzerine sosyal medya kaynaklı bir dedikodu Galatasaray'da gündem oldu. Kavukçu, Sommer'i Ederson'a tercih ediyor. Başkan Dursun Özbek'e, İsviçreli kalecinin transfer edilmesini önerdi. Hatta iddiaya göre Kavukçu sadece Gardi'den gelen oyuncu önerilerini Galatasaray yönetimine iletiyor. Bu yüzden Kobel, Dortmund, Trubin, Benfica ve Marcin Bulka, Nesim SC gibi isimlerle hiç görüşme yapılmadı. Kavukçu iddiaları yalanladı. Ortaya atılan bu iddialar üzerine Galatasaray taraftarının haberlerini takip ettiği bir sosyal medya hesabı üzerinden Kavukçu'nun ağzından şu açıklama yayınlandı. Hiçbir oyuncuyu kulübe önermedim. Gardi'nin önerileri olduğunda ilettim. Ancak Sommer de, Ederson da hocamızın isteği doğrultusunda görüştüğümüz isimlerdir. Hatipoğlu adıyla da bir açıklama geldi. Ortaya atılan bu iddialardan sonra sosyal medyada İbrahim Hatipoğlu'nun adının kullanıldığı bir açıklama gündeme geldi. 20 Haziran'da ameliyat olduğumdan beri hiçbir transfer görüşmesinde yer almadım ve aktif rol almadım. Geçen sezon Hatipoğlu ile paylaşıyordu. Geçen sezon İbrahim Hatipoğlu ile transferi dönüşümlü olarak yürüten Kavukçu bu sezon Başkan Özbek'in de talebiyle Galatasaray'da transferin bir numarası oldu. Daha Şubat ayında Leroy Sané ile görüştü. İtalya'da Victor Osimhen transferi için yoğun mesai harcadı. Kiralık olarak gelen Morata'dan 5,7 milyon euroyu kasaya soktu. Galatasaray'ın Frankowski'den en az zararsız çıkmasını sağladı.